Merhaba sevgili öğrencilerim, benim hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili altıncı sınıflar, bugün sizlerle birlikte matematik dersinde aralarında asal sayıları işlemeye devam ediyoruz. İlk videomuzda sizinle birlikte konuyu öğrendik ve bol bol etkinlik yaptık. Şimdi de klasik açık uçlu sorularla çalışacağız. Yani yazılarınıza çıkabilecek tarzda soruları sizlerle birlikte çözeceğiz. Kalemlerimizi, kağıtlarımızı, kitaplarımızı hazırladıysak benim hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Her videoda olduğu gibi tekrar ediyorum. Öncelikle videoyu durduruyorsun. Kendin yapmaya çalışıyorsun soruyu. Her soruya bir buçuk iki dakika süre veriyorsun. Daha fazlasını verme. Videodan gel benimle birlikte öğren. Soruyu doğru yaptıysan da hızlıca kontrol et ve diğer soruya geç. Bu şekilde videomuzu çalışabilirsin. Şimdi alanı yirmi metrekare olan tarlanın kenar uzunlukları metre cinsinden birden büyük ve aralarında asal olacak. Bakın yirmi metrekare olacak, birden büyük olacak ve aralarında asal olacak. Çevresi kaç metredir diye sordu. Yani aslında bize ilk videoda da öğrettiğim gibi arkadaşlar ne diyecektik? Alanı verildi, bir kenarını istiyorsa bizden yirminin çarpanlarını istiyordur. bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş. Bakın bir ve yirmi aralarında asal, iki ve on değil, dört ve beş aralarında asal. Fakat benden bir şey daha söyledi. Birden büyük olacak kenar uzunluğu diyor. Öyleyse ben bunu da alamam. Sadece ne kaldı? dört ve beş. Kısa kenarı dört, uzun kenarı beş. Çevresi kısa kenarla uzun kenarı topla. Bunu iki ile çarp. dokuz çarpı ikiden on sekiz metre olacak değerli öğrencim. Geçiyoruz ikinci sorumuza arkadaşlar. Sibel ve Onur'un kartlarına yazdıkları iki basamaklı doğal sayılar aralarında asal olduğuna göre üçgen yerine yazılabilecek rakamların toplamını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar kırk beşin burada çarpanlarını bulmakta fayda var. bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş, beş çarpı dokuz, başka da herhangi bir çarpanı yok. Şimdi demek ki benim Sibel'in e, oluşturduğu sayıda bu çarpanları düşüneceğim. Tabii ki önemli olan da üç ve beş çarpanına bölünmemesi gerekiyor ki aralarında asal olsun. Peki şimdi Sibel'in sayısı iki üçgen. sıfır koysam beşe bölünür, olmaz. bir koyabilir miyim? Koyamam çünkü bu kez de üçe bölünür yirmi bir sayısı. iki koyabilir miyim? yirmi iki sayısı evet olabilir. yirmi iki sayısında herhangi bir sıkıntı yok. Peki yirmi üç olabilir mi? Evet, yirmi üç de zaten asal sayı. Bu da olur. yirmi dört arkadaşlar, yirmi dört koyarsam üçe bölünür bakın. üç çarpı sekiz var. yirmi beş beşe bölünür, olmaz. yirmi altı hiçbir sakıncası yok. yirmi altı olabilir. yirmi yedi üçe bölünür, olmaz. yirmi sekiz onda da bir sakınca yok. Çünkü iki çarpı on dört falan oluyor. Herhangi bir şekilde üçe ve beşe bölünebilen bir sayı değil.
yirmi dokuz, evet o zaten asal sayı, o da olur. Bakın bu sayılar olabiliyor. Bize üçgen yerine yazılabilecek sayıları söylediği için üçgen yerine yazacağım sayıları toplamam gerekiyor. iki ile üçü topladım beş, altı ile topladım on bir, dokuzu topladım yirmi, sekizi de topladım yirmi sekiz oldu. Hemen tekrar bakalım. Bu üçe ve beşe bölünmez, üçe beşe bölünmez, üçe beşe bölünmez, üçe beşe bölünmez, üçe beşe bölünmez. Neden sadece üçe beşe baktınız hocam? E zaten on beşin içinde de üç ve beş var. dokuzun içinde de üç kalanı var. Dolayısıyla biz bunlarda çarpanlarda üç ve beşe bakmamız yeterli olurdu. Şimdi gelelim arkadaşlar bu soruya. Bu sorunun soru kökünü anlamak çok önemli. Soru kökünü iyi bir şekilde anlarsan soruyu çözebilirsin. Aksi takdirde hem dört tane e, uzunluk var, dört tane de fiyat var. Neyin aralarında asal olduğunu anlamazsan soruyu yanlış yapma ihtimalin çok yüksek. O yüzden dikkatli okuyun, bakın ne istiyor bizden. Santimetre cinsinden uzunluğunun doğal sayı değeri ile, yani uzunluğunun doğal sayı değeri ile fiyatının T L cinsinden değerinin aralarında asal olmasını istiyoruz. Kimle kiminmiş bunu anlamak lazım. Mesela bununla bunun mu bakacağız? Yoksa bununla bunun mu bakacağız? Yoksa bununla bunun mu bakacağız? İşte bakın buraya anladıysan soruyu çözersin. Ne istiyor? Uzunluğu ile fiyatını. Yani bu ikisini birbirine bakacağız. Şimdi arkadaşlar on beş üçe ve beşe bölünür ama yirmi sekiz üçe ve beşe bölünmez. Bunlar aralarında asal olurlar. yirmi beş beşe bölünebilir. on sekiz beşe bölünmez. Bunlar da aralarında asal olur. otuz iki ile yirmi olmaz. Çünkü her ikisi de ikiye de bölünebilir. Bakın doksan bir yine geldi başımızın belası arkadaşlar. Her ikisi de on üçe bölünebilir. O yüzden bunlar da olmaz değerli öğrencilerim. Peki bu iki tanesini ne istiyor bizden? Alan bir kişi toplam kaç T L öder diyor. Yani on beş T L ile yirmi beş T L'yi topluyoruz. Cevabı kırk T L olarak buluyoruz değerli öğrencilerim. Geldik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. Kartta verilen kesrin pay ve paydasını doğal sayının aralarında asal olması için bu kesrin pay ve paydası hangi doğal sayıya bölünmelidir? Şimdi arkadaşlar bununla ilgili olarak öncelikle size hızlıca çözeceğim. Ardından başka bir yolla tekrar çözeceğim. yirmi dört ve altmış sayıları şu anda aralarında asal değil. Öyleyse ben böyle sorularda kesinlikle ne yapmam lazım? Sadeleştirme. Şimdi sadeleştirmede direkt pratik yol şudur. yirmi dört ve altmış sayılarını ortak bölen en büyük sayıyı düşüneceğiz. O da nedir arkadaşlar? on iki sayısıdır. Yani iki ve beş. Bakın iki ve beş aralarında asal oldu. O zaman ben kaça bölecekmişim? on ikiye bölünür yazalım.
Ama bakın arkadaşlar, şimdi benim bazen aklıma doğrudan on ikiye bölmek gelmeyebilir. Sen de zaten muhtemelen çözerken doğrudan on ikiyi yazmamış olabilirsin. Ne düşünüyorsun hemen? yirmi dört altmış ikiye bölünür diyorsun. Değil mi? Ne yapıyorsun? on iki ve otuz oluyor. E bunlar bir daha ikiye bölünür öğretmenim diyorsun. Sonra bunu altı ve on beş yazıyorsun. E bir de bunlar üçe bölünür öğretmenim diyorsun. Sonra iki ve beş sayılarını buluyorsun. E şimdi bana kaça bölüneceğini sormuştu. iki ve beş istemedi ki. ikiye böldüm. ikiye böldüm. üçe böldüm. Bu böldüklerini çarp. Cevap yine on iki çıkar bakın arkadaşım. Böyle parça parça yaparsan da yanlış yapmış olmazsın. Sadece ne yapacağını bil sonrasında. Bunları çarparsan yine on iki sonucuna ulaşabilirsin. Yine bakın aynı tarzda bir soru geldi. Bunların arkadaşlar aralarında asal olması için olduğuna göre diyor. Bu kez kareden üçgeni çıkar diyor. Yani sayının kendisiyle uğraşıyoruz. Sadeleştirdiğimiz sayının ne olduğunun bir önemi yok. Canın nasıl istiyorsa sadeleştir bu kez. kırk beşi yetmiş beşi beşe böldüm ben ikisinde. dokuz burada on beş kaldı. E bunlar bir daha üçe bölünürler arkadaşlar. üç ve beş kaldı. Artık bölünemeyeceklerini görüyorum. Aralarında asal oldular. O zaman karemiz beş, üçgenimiz üç, beşten üç çıktı. iki sonucuna ulaşabilirim değerli öğrencim. Bakın bu konu aslında arkadaşlar aralarında asal sayılar konusu ileriki yıllarda da yine işimize yarayacak arkadaşlar. Bu nedenle biz bu konuyu iyi bir şekilde bilmemiz şart. Hatta bunu altıncı sınıftaki bütün şimdiye kadar işlediğimiz konular için söyleyebilirim. Buraya kadarki bütün videoları güzel bir şekilde çalışman ve tekrar etmen, bol bol da soru çözmen gerekiyor. Tekrar edeceğin her zaman ben sana YouTube'da bu konuyu tekrar tekrar anlatırım. O yüzden video ders çalışmanın en güzel yanı sürekli tekrar edebiliyor olman. Bu yönden de çok avantajlısınız arkadaşlar. Peki şimdi gelelim altıncı sorumuza. Arkadaşlar eğer ki buraya kadar videoyu dinlediyseniz emeğe saygı olması açısından beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Beğenen ve yorum yapan tüm öğrencilerimizin inşallah sınavlarından yüz alır diye de duamı esirgemiyorum sizden. Hadi bakalım şimdi altıncı sorumuzu gelin birlikte yapalım. Aralarında asal olan iki doğal sayının çarpımı elli olduğuna göre bu sayıların toplamının en büyük ve en küçük değerinden kaç fazladır diyor. Onları bul, bunları bir de ne yap diyor? Çıkar diyor. Sınıf tahtasına yazılan sorunun cevabı nedir diye sormuş bize. Şimdi o zaman ben bir kere ne yapacağım?
Aralarında asal olan iki sayının çarpımı elli ise ben bu iki sayıyı nasıl bulacağım? elliyi çarpanlarına ayırarak bir çarpı elli olabilir. iki çarpı yirmi beş olabilir. üç yok, dört yok. beş çarpı on olabilir. Başka da herhangi bir sayıya bölünmez. bir ile elli aralarında asaldır. iki ve yirmi beş aralarında asaldır. beş ve on aralarında asal değildir. Her ikisi de bir dışında bir de beşe bölünebilir. Şimdi bana iki tane ihtimal kaldı. Bana en büyük ve en küçük diyor. Neyinin ama arkadaşlar? Bu sayıların toplamının. elli ile biri toplasak elli bir. yirmi beş ile ikiyi toplasak yirmi yedi. Bu ikisi birbirinden kaç fazladır diye soruyorsa arkadaşlar ne yaparım ben? Çıkarma işlemiyle bulurum. Öyleyse elli bir ile yirmi yediyi çıkaralım ve bu işi bitirelim. on birden yedi çıktı dört, dörtten iki çıktı yirmi dört cevabımız oldu değerli öğrencim. Evet, bu konuyla birlikte artık birinci temamızı tamamlamış olduk. İkinci temamızda yine çalışmalarımıza sizinle birlikte devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.